Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix'te nasıl yüksek kalitede video izleriz, filmlerimizi izleriz ve bunun ayarını nereden nasıl yaparız bunu göstereceğim. Bildiğiniz gibi Netflix'in izleme ekranında bir kalite ayarı bulunmamakta. Bunu kendisi otomatik olarak atıyor sizin bağlantı hızınıza bağlı olarak. Fakat aslında bunun başka bir noktada ayarlanabildiğini biliyoruz. Ben de bunu sizlere göstermek istedim. Öncelikle sitemize giriş yapıyoruz. Netflix'e. Ardından sağ köşedeki noktadan hesap kısmına giriyoruz. Hesap kısmından da kendi istediğimiz profile tıklayarak oradan yürütme ayarları kısmına giriyoruz ve değiştir diyoruz. Burada gördüğünüz gibi zaten anlamışsınızdır. Otomatik, düşük, orta ve yüksek seçenekleri mevcut. Burada otomatik dediği gibi sizin internet hızınıza bağlı olarak size sunduğu hizmet. Düşüğe aldığınız zaman saatte maksimum 0.3 GB yani 300 MB'lık bir kullanım sağlıyormuş. Ortada 700 MB'lık, en yükseğe aldığınız zaman da bu tabi planınıza da göre de değişmekte. Yani siz HD seçeneğini mi kullanıyorsunuz? Onun için mi, ona uygun para mı ödüyorsunuz? Yoksa Ultra HD planını mı uyguluyorsunuz? Orada değişmekte. HD seçeneğinde 3 GB, Ultra HD'de ise saatte 7 GB'lık bir kullanım harcıyormuş. Veri harcıyormuş. Buradan istediğiniz seçeneği seçin. Ben de yüksek seçeneği seçili ve kaydede tıkladığımızda yürütme ayarları kaydedildi diyor zaten. Buradan da direkt olarak ayarımızı yapmış bulunmaktayız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız seviniriz. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bütün yorumlara cevap veriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.